Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Bugün işte öyle takılacağız <laughs> yani. Ama şu an ne olduğunu bilmiyorum ama başlıkta yazar galiba. Neyse. Anam bu ne? Ömer'in evi. Gidip bir ziyaret edeyim. Oo, pastalar var. Dans etmek için içerisi uygun arkadaşlar. Birazcık televizyon izleyeyim. Şok şok şok. Slenderman köye hakim olmaya geliyor. Ya böyle haberlere kim inanır arkadaşlar? Yani şimdi önüme Slenderman çıksa kim inanacak? Neyse ben evime gideyim arkadaşlar. Ömer'in evi çok sıkıcı arkadaşlar. Benim evim çok eğlenceli. Bu arada arkadaşlar bir sürü elmas kazandım ama bu videoda değil, başkasının videosunda. Kapıyı şöyle bir açayım. Evet, şu anda kimse yok. Evimde kimse yok ya.
Ben şimdi görmez olmaz zaman işim.
Evde kimse yok. Ben nereden göreceğim? Zaten ben yalnız yaşıyorum arkadaşlar. Neyse. Daha kimse yok yani. Oo, burası da neresi? Fırın. Güzel. Oo, bir tane kafa. Kimin umrunda ki? O ne? Bir tane kafa mı? O da kimin kafası? İsim falan da yazmıyor arkadaşlar. Tıkışık. Anam arkadaşlar, bunun gözü yok. Allah Allah, gebertiyor beni.
Ben Slenderman.
İçeri giremezsin ki. Allah, bu kapı bozulmuş. Dur Slenderman abi. Slenderman seni öldüreceğim.
Tamam duruyorum.
Tamam dur, şu kapıyı bir tamir edelim. Allah. Dur. İşe yaramıyor ki. Ne olmuş bu kapıya Slenderman abi? Salak Slenderman, hepsi senin yüzünden.
Dur ben. Ya tamam. Dur. Kapı tamircisiyim. Ama ilk önce şunu bırakmam lazım.
Bence de bırak artık. Kırdın. Kırdın.
Hayır, kırdıktan sonra yap.
Hırsız Slenderman.
Hayır. Şuraya koyacağım.
Bu arada seni dün haberlerde gördüm. Kim bu kadar yalan haber yapar ki?
Bak. Bak gördün mü?
Bakayım.
Bak buradan kapatıyorum. Yani buradan açıyorum, buradan kapatıyorum.
Anam buraya hapis etti beni.
<laughs> Merak etme, açtım artık.
Peki sen burada ne işin var? Aa, bana mı vurdun? Kaç.
Gel lan buraya. Slenderman mi dinleyeceğim lan? Allah Allah.
Allah Allah Allah.
Koyuncuğu öldüreceğim.
Hayır, o benim en sevdiğim koyuncuk.
Yani tavuğu öldüreceğim ama öldürmüyorum.
Tavukçuk. Tamam güzel.
Seni sadece pusuya yaptırmaya çalışıyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Gel gel. Şuradaki şeye gel.
Durun arkadaşlar.
Şuradaki şeye atla.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Gizli gizli şeyler yapacağım ama Slenderman öğrenmemesi gerekiyor. Anam biri kapıyı çalıyor.
Evde ne yapıyorsun?
Allah Allah, tövbe estağfurullah.
Gel lan buraya, gel gel.
Minecraft olduğumu biliyorum ama hala korkuyorum, neyse. Her gel yukarıya gidelim.
Tamam.
Artık boks yapmanın vakti geldi Slenderman.
Yeni bir yer.
3, 2, 1, round.
Ah.
Hayır, yumruklar konuşur. Dur dur, yumruklar. Yumruklar dedik.
Tamam, boks yapıyoruz. Dur.
Elimizle yani.
Tamam. Çıkartıyorum kostümlerimi.
Ben de çıkarttım.
Dur şimdi hakem olacağım. Bu gece.
Ne diyorsun sen?
Dur dur öyle dur. Ne yapıyorsun?
Öldürüyorum. Şimdi senin gücünü, şimdi benim gücümü göreceksin ya da ben öleceğim. Ya da ben hayatımı göreceğim.
Bak.
Tövbe estağfurullah.
Dur dur.
Kaçmalıyım.
Merhaba değil.
Bana bunu verdiğin için sağ ol.
Hayır o benim, ver çabuk. Yoksa seni bokslu eldivenlerimle öldürürüm.
Kaçam. Kaçarım, kaçarım. Konuşma. Arkadaşlar kaçıyorum ama Slenderman gerçek değil miydi ya? Yani yalandı onlar arkadaşlar.
Kemik
Neyse.
Kemiği yedim. Şimdi patrona gidebilirim.
Tövbe estağfurullah. Bu arada arkadaşlar beni bir tane videoda buraya hapis ettiler ama o video benim kanalımda değil.
Şöyle patronun olduğu yere gideyim. Hiç kimse de bilmiyor. Patron yakalamak üzere. Aferin o.
Acaba bu Slenderman'in nerede yaşıyor arkadaşlar?
Aferin.
Yakınlarda bir yerdedir. Ama inşallah yakınlarda bir yerde değildir.
Bir şey.
Anam bu ne gizli bir kapı.
Patron.
Yanlışlıkla olmuş olmalı. Tövbe estağfurullah, bu da ne?
Ne? Sen burada ne yapıyorsun?
Slenderman ve bir tane adam.
Burası patronun yeri.
Patronun yeri mi? Peki o patron da kim? Neyin peşindesin? Söyle çabuk.
Şunun peşindeyim.
Bunun mu?
Evet, öldüreyim seni, gel gel.
Hayır, öldürme lütfen.
Bana verirsen onu öldürmezdim.
Aa, öldüm.
Merak etme. Seni bir daha yaratabildim.
Ne diyorsun ya?
Patron gördün mü? Onu bir daha öldüreceğim ve sana getireceğim.
Ne, bana mı getirecek?
Evet evet patron, sana getireceğim. Ama ilk önce şu mızrağımı vermesi lazım. Yanlış mızraklar var bende.
O yanlış mızraklar mı?
Evet, mızrağım yanlışlıkla ona gitti.
Arkadaşlar durun.
Bir daha bu hatayı yapma.
Harika bir fikrim var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir fikir değil mi? Kimse bulamayacak bu salak şeyi.
Ne yapıyorsun? Çıkarın beni.
Allah arkadaşlar böyle durdurttu.
Çıkarın beni.
Evet arkadaşlar, ama onu nasıl engelleyebiliriz? Bu birazcık geçici bir şey. Nasıl gelebilir ki?
Tek şey vardır umarım. Yoksa seni öldürürüm yine.
Tek şey mi var?
Patron nefes alamıyor. Evet, çabuk şurayı kır.
Allah'ım ya Rabbim, ne yapıyor bu? Değişik şey. Arkadaşlar kaçmalıyız.
Ha ben de
Ne yapıyorsun sen kötü şey? Ama bulamıyoruz ki seni. Sen neredesin?
nerede olduğumu
Bakayım neredesin?
göreceksin. Ha,
Allah Allah. Arkadaşlar şimdi ağzımıza edecekler.
çıkabildim. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Allah Allah, tövbe estağfurullah. Bari öyle gelme. Allah'ım sana mı verdim ben onu?
Evet. Hayır.
Sen de bana vermişsin, ödeşmiş olduk. Neyse. Buraya girerse çıkamaz arkadaşlar.
Patron, ben onu yola getirdim. Şimdi buradayım ve gizli güçlerimle şimdi görünmez oluyorum. Hıya. Ne oldu lan patron, neden elinden aldın onu?
Arkadaşlar ne oldu anlamadım. Slenderman beni aldı ve bir yere koydu. Slenderman neredesin? Arkadaşlar böyle değişik bir yerde kaldık. Patronun orada falanız galiba arkadaşlar. Beni götürdü arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. Allah'ım.
Gizli hayalet.
Kafan yok ama senin. Allah Allah.
Sana eziyet çektireceğim.
Allah, ama ben buradan kaçamıyorum. Seni de öldürürüm, patronu da. Patron, seni hedef alıyorum. Hayır, bunu bana yapmayın. Beni kurtar Slenderman. Dur bir dakika. Sakin ol. Öldürdü arkadaşlar. Neyse, öldürmesi iyi oldu aslında. Kaçtık en azından. Arkadaşlar ne oluyor böyle? Arkadaşlar elinden kaçırdı. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bakalım bir dahaki bölümlerde Slenderman beni yakalayabilecek mi yoksa onu yine mi döveceğiz arkadaşlar? Değişik şeyler olacak gibi hissediyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.